Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba. Gündemdeki konular ve güncel gelişmelerle her zaman olduğu gibi yine karşınızdayım. Ben Hülya. Özbekistan, Türkmenistan ve İran'la aramızdaki havayolu ulaşımı 1 Eylül'de başlayacak mı? Başlarsa ne yapmalısınız? İkamet izinleri uzatılmayacaksa Göç İdaresi sizden niçin evraklarınızı göndermenizi istiyor? Şartlı giriş yapıp ikamet izni alamayanlar ne yapmalı? Özbekistan, Azerbaycan, Gürcistan, Kırgızistan gibi ülke vatandaşlarının ikamet izinlerinin uzatılması ile ilgili yeni gelişmeler var mı? Sorularınızın cevapları birazdan. Ama önce güncel gelişmelerden anında haberdar olmak ve sorunlarınıza çözüm bulmak için hemen şimdi kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Açın ki habersiz kalmayın. Sevgili izleyenler, biliyorsunuz Instagram hesabımıza, YouTube kanalımıza ve WhatsApp hattımıza yazdığınız bütün soruları mümkün olan en kısa sürede cevaplayarak sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Öte yandan çağrı merkezimize de her gün 1000'den fazla telefon geliyor. Telefonda sorduğunuz soruları da cevaplamaya çalışıyoruz. Ancak sorularınıza telefonda çözüm aramanızı çok sağlıklı bulmuyoruz. Neden mi? Birincisi, bazen probleminizi bize anlatırken unuttuğunuz veya atladığınız detaylar olabiliyor. Diğeri de arkadaşlarımız bazen sorduğunuz soruları veya sorununuzu tam olarak anlayamayabiliyorlar ve sizlere hatalı yönlendirme yapabiliyorlar. Sorunlarınıza telefondan veya WhatsApp'tan çözüm sunmanız oldukça zor oluyor. Değerli izleyenler, bizim sözlü danışmanlık hizmetlerimiz tamamen ücretsiz. Yani bizim ofisimize gelip de sorduğunuz bir soruya cevap almak için tek kuruş dahi ödemezsiniz. Bu nedenle sorunlarınızın çözümü için öncesinden randevu alarak ofisimize gelirseniz size daha geniş zaman ayırabilir, sorunlarınıza daha kolay çözüm önerileri sunabiliriz. Bu kısa hatırlatmadan sonra şimdi gündemimize geçebiliriz. Şimdi gündemimizdeki konulara gelince sevgili izleyenler, Özbekistan, Türkmenistan ve İran'la aramızdaki havayolu ulaşımının 1 Eylül'de tekrar başlayacağı konuşuluyor. Eğer tekrar ertelenmezse tabii. Ulaşım başlayacak başlamasına da peki bundan sonra ne olacak? Olacak olan şu değerli izleyenler. Eğer ülkeniz özelinde havayolu ulaşımı 1 Eylül'de normale dönerse vize veya ikamet izni süreleri pandemi döneminde sona eren yabancı uyruklu kişiler vize ihlalinden kaynaklı para cezasını ödememek ve Türkiye giriş yasağı almamak için en geç 30 Eylül 2020 tarihine kadar Türkiye'den çıkış yapmak zorunda kalacaklar. Öte yandan ikamet izni başvuruları reddedilip de 10 gün içerisinde Türkiye'yi terk etmek için tebligat alan yabancıların da 10 Eylül'e kadar Türkiye'den çıkış yapmaları gerekecek.
İleride sorunsuz bir şekilde Türkiye'de ikamet veya çalışma izni almak istiyorsanız mutlaka bu sürelere riayet etmelisiniz. Size tanınan yasal süre içerisinde Türkiye'den çıkış yaptıktan sonra tekrar Türkiye'ye gelip ikamet izni almak istiyorsanız çıkış yapmadan önce nelere dikkat etmelisiniz? Veya size tanınan bu yasal süre içerisinde çeşitli nedenlerden dolayı Türkiye'den çıkış yapmayacaksanız Türkiye'de yasal kalabilmek için bundan sonra neler yapabilirsiniz? Detayları görüşmek üzere sizi ofisimize bekliyoruz. Sırada bu hafta yorumlarda çok sorulan bir soruyu cevaplayacağız. Diyorlar ki ben turizm amaçlı ikamet izni uzatma başvurusunda bulunmuştum. Göç İdaresi'nden mesaj geldi. Benden 20 gün içerisinde evraklarımı posta yoluyla göndermem ve harçları ödemem isteniliyor. Göç İdaresi ikamet iznini uzatmayacaksa benden niçin evrakları göndermemi ve harçları ödememi istiyor? İkamet izni uzatma başvurum reddedilecekse ödediğim harç parasına yazık günah değil mi diye sitem ediyorlar. Değerli izleyenler, Göç İdaresi'nde ikamet izinlerinin düzenlenmesiyle ilgili uygulama şöyle. Siz şimdi turizm amaçlı ikamet izninizi uzatmak için ne yaptınız? E-ikamet portalı üzerinden uzatma başvurusunda bulundunuz. Yani Göç İdaresi'nden ikamet izninizi uzatmasını istediniz. Bu yönde bir talebiniz oluştu. Göç İdaresi bu yöndeki talebinize olumlu ya da olumsuz cevap verebilmek için başvuru formunuzdaki bilgilere ve idareye sunmuş olduğunuz belgelere dayanarak bir değerlendirme yapabilir. Değerlendirme sonucunda da başvurunuz olumlu ya da olumsuz sonuçlandırılır. Ancak Göç İdaresi belgelerinizi görmeden, incelemeden bir değerlendirme yapamaz. İşte bunun için Göç İdaresi sizden belgelerinizi göndermenizi istiyor. Belki sizin ikamet izninizi uzatmak için haklı bir nedeniniz var, belki de yok. Göç İdaresi belgelerinizi görmeden bunu bilemez. Dosyanızı incelemeden de bir karara varamaz. Üstelik ikamet izni uzatma başvurusu yaptıktan sonra evraklarınızı idareye göndermezseniz başvurunuz işleme alınmaz. Öte yandan yönetmelik gereği Göç İdaresi başvurunuzu değerlendirmeye alabilmek için sizden ikamet izni harç bedellerini de tahsil etmesi gerekiyor. Aslında bu noktada Göç İdaresi'ne sitem edilecek bir durum yok. Çünkü Göç İdaresi çok öncesinden duyurusunu yaptı. Dedi ki 1 Ocak 2020 tarihinden itibaren haklı bir nedeni olmayan yabancıların turizm amaçlı ikamet izinleri uzatılmayacak. Siz şimdi buna rağmen uzatma başvurusunda bulunduysanız Göç İdaresi'nin buradaki hatası nerede? Burada sitem edilecek birileri varsa o da turizm amaçlı ikamet izinlerinin uzatılmayacağını bildikleri halde size uzatma başvurusu yaptırıp para harcatan kişilerdir. Onlarla bu konuyu görüşmeniz gerekiyor. Burada hedef Göç İdaresi değil. Bugünkü diğer bir konumuzda şartlı giriş yapıp da ikamet izni alamayan yabancı uyruklu kişilerin durumu.
Değerli izleyenler, şartlı giriş yapıp da Türkiye'de ikamet izni alamayan yabancı uyruklu kişiler için ne yazık ki elle tutulur bir çözüm önerisi sunamıyoruz. Çünkü yönetmelikler buna müsaade etmiyor. O nedenle bu konuda elimiz kolumuz bağlı ne yazık ki. Ancak yine de bazı istisna durumlar olabiliyor. Şartlı giriş yapıp da ikamet izni alamayan yabancı uyruklu kişiler Türkiye'de yasal hale gelmek için önce Türkiye'den çıkış yapmaları gerekiyor. Ancak bu durumdaki kişiler Türkiye'den çıkış yaparken vize ihlalinden kaynaklı para cezalarını ödeseler dahi Türkiye'ye şartlı giriş ihlalden ve ayrıca vize ihlalinden Türkiye'ye giriş yasağı alıyorlar. Bundan kurtuluş yok. Ülkenize gittiğinizde giriş yasağınızı kaldırmak için vize başvurusunda bulunabilirsiniz ancak bundan da çok fazla olumlu sonuç çıkmıyor. Vize başvuruları genellikle reddediliyor. Bunu da bilmenizde fayda var. Türkiye'den çıkış yapmadan önce ofisimize gelirseniz durumunuzu değerlendirir, söz vermemekle birlikte sizin için bir çözüm bulmaya çalışırız. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Sevgili izleyenler, Özbekistan, Azerbaycan, Gürcistan, Kırgızistan ve daha birçok ülkenin vatandaşları bize sitem ediyorlar. Diyorlar ki niçin çoğunlukla Türkmenistan vatandaşlarıyla ilgili bilgi veriyorsunuz? Bizi önemsemiyor musunuz diyorlar. Değerli izleyenler, 6458 sayılı Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu'nda herhangi bir ülke ayrımı yapılmamış. Dolayısıyla bizim sizlere aktardığımız tecrübeler, nacizane çözüm önerilerimiz aslında herkes için geçerli. Söz gelimi biliyorsunuz, Türkiye giriş yasakları yeniden düzenlendi. Düzenlemeye göre Azerbaycan vatandaşları da Gürcistan vatandaşları da fark etmiyor. Tüm yabancı uyruklu kişiler Türkiye'de 5 ay süreyle vize ihlali yaptıklarında hepsi çıkışta para cezalarını ödeseler dahi Türkiye'ye 1 ay süreyle giriş yasağı alıyorlar. Ülke ayrımı söz konusu değil. Bazen size sunduğumuz çözüm önerilerine bir takım farklılıklar olabiliyor tabii ki. O da kişilerin vizeye tabi ülke vatandaşı olup olmadığına göre değişiklik gösteriyor. Yoksa biz özellikle Türkmenistan vatandaşlarını hedeflemiyoruz. Ancak Türkmenistan vatandaşları ülkelerine dönmek istemediklerinden onların sorunları biraz daha fazla ve buna bağlı olarak da Türkmenistan vatandaşları daha çok soru soruyorlar. Biz de onlardan gelen sorulara cevap verdikçe, sorunlarına eğildikçe sanki Türkmenistan vatandaşlarıyla daha çok ilgileniyormuşuz gibi gözüküyor. Aslında bu böyle değil. Bilmenizi isterim ki bütün yabancı uyruklu kişiler hepsi bizim baş tacımız. Değerli izleyenler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yarın akşam saat tam 6'da bambaşka konularla yine karşınızda olacağım. Varsa sorularınız bizi çalışma saatleri içerisinde arayabilir, ücretsiz danışmanlık hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın.